Gel.
Hünkârım.
Hürrem Sultan'a haber gönderin, hazırlansın. Atlarla gezintiye çıkacağız.
Hürrem Sultanımız İbrahim Paşa'nın sarayına gittiler. Hemen çağırtırım.
Gerek yok, ben giderim oraya, çekilebilirsin. Söyle ne söyleyeceksen.
Size bir müjdem var hünkârım. Kendileri söylemek isterlerdi lakin...
Söylesene be adam.
Hürrem Sultanımız gebeymiş maşallah.
Kaldır şunu. Götür.
Affedin sultanım. Beğenmediniz mi yoksa?
Gülah, ben lokum istemiyorum. Yasak. Sakın önüme, etrafıma getirmeyin.
Hemen sultanım. Bakma öyle sersem sersem, kaldır götür şunu.
Hürrem, hayrola nem var? Hürrem!
Oğlum, oğlum geliyor. Oğlum diyor, nereden biliyorsa.
Gülah, ebeye haber verin hemen.
Çabuk uçur, kanat takın, getirin ebeyi, çabuk!
Gülah! Müjdemi senden istedim.
Doğum için daha erken. Bir avazda kurtulur inşallah.
Bir abim daha mı olacak?
Kız oğlan fark etmez. Doğacak çocuğun evvela sağlıklı olması mühim. Benim ipek kızım.
Hünkârım, Hürrem Sultan bir şehzade doğurdu.
Sana büyük atam Bayezid Han'ın ismini vereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel-salah.
Senin adın Bayezid. Senin adın Bayezid. Senin adın Bayezid.